Bu gece adın nağme, bu gece adın şiir. Gözlerin nur saçıyor gönlümün gökyüzüne. Bu nasıl cazibedir, nasıl gizli bir sihir. Ruhum bir gölge gibi esir olmuş izine. Her gece birer birer göz kırpıyor yıldızlar. Sende cilve, sende naz, görünmez bir efsun var. Dolaştırır peşinden, gezdirir diyar diyar. Neler feda edilmez o büyülü nazına. Sen sahilde salın gez, ay seyrine dalacak. Leylaklar kokusunu üzerine salacak. Firara çıkan gönlüm sende mihman kalacak. Ne mehtap sana doyar, ne ben doydum hazına. Her gece birer birer göz kırpıyor yıldızlar. Sende cilve, sende naz, görünmez bir efsun var. Dolaştırır peşinden, gezdirir diyar diyar. Neler feda edilmez o büyülü nazına.